Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok önemli bir konu konuşmalıyım. Ama bu daha yeni oldu. Siz de bilmiyorsunuz, ablam da. Resmen kimse bilmiyor. Benden birisi biliyor. Ama o birisini söyleyemem. Şimdi ablama söylerken duyacaksınız.
Abla kendi kendine konuşuyorsun Lus Mia.
Video çekiyorum.
Neden? Bir şey mi oldu? Neden video çekiyorsun benden habersiz? Bu arada herkese merhaba arkadaşlar. Ben şu yemeğimi bitireyim. Şunları makineye bırakayım. Konuşuyor, konuş.
Arkadaşlar.
Boşuna mı video açtın?
Hadi gel yanıma abla, senden bir şey konuşmam lazım.
Ay ne konuşacaksın çok merak ettim.
Ben senin ben senin bu evden gitmeni istiyorum.
Niye üzgünsün bu arada? Pardon?
Abla ben hamileyim, evleneceğim.
Ne dediğim pardon? Duyamadım. Hamileyim mi? Sevgilin o senin sevgilin eşek.
Abla bak, her şeyi anlayabilirsin. Bu evden gitmeni istiyorum.
Pardon? Burası ikimizin evi yalnız. Bir tek senin evin değil. Ben gitmiyorum bu evden.
Abla ben evleniyorum.
Ben o adamla aynı evde yaşamayacağım. Haberin olsun.
O zaman git abla.
Sen öyle istedin demek ha? Çekil be. Çekil be.
Abla hamileyim ya resmen.
Sus be, git odamdan sen. Girme bir daha odama. Zaten giremeyeceksin. Canım benim. Vanilyayı da alacağım, gideceğim buralardan. Görürsün.
Abla artık gitme de diyemiyorum.
Demeyin, deme. Demen lazım değil bana. Ben tüm eşyalarımı alıp gideceğim zaten. Şunu da atacağım çöpe. Al. Ne yapıyorsan yap şunu.
Ya abla!
Bağırma bana.
Şımarma he. Zaten iki nefesliyim ben.
Ne diyorsun be, düzgün konuş.
Hamileyim hamile, hala kıt beyinle, anlamadın mı?
Keşke anlamasaydım ha.
Abla yalan değil he.
Gidiyorum dedim, gidiyorum. Bak odayı da boşalttım. Hadi tepe tepe kullanırsınız. Çocuğunla da o, kora, o kocanla da pislik adamla da.
Abla sen ne diyorsun? Git hemen şuradan. Oh be, rahatladım.
Bir saniye ben üstümü değiştirmeyi unutmuşum.
Abla git dışarıda değiştir.
Komiği yok bu işin, haberin olsun. Çekil şuradan be. Bu odayı çocuğuna yapmanı diliyorum. Ona ve
Hayır, ben ikiz çocukluyum ve bu odayı onlara yapacağım. Bu oda benle kocişkomun olacak.
ikiz çocuklu mu?
Evet. Sadece birisi birinden sadece dört aycık büyük.
Abla sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
O çocuklara teyzesi olduğunu söyle. Ama teyzelerinin gittiğini de söyle.
Teyzesi olmadığını söyleyeyim. Arkadaşlar gördünüz. Sizi unuttum ben. Ablam zaten YouTube kanalında artık ablam yok. Yani bilmiyorum. Kocam gelecek birazdan. Siz de görünce inşallah mutlu olursunuz. İnşallah yorumlara kötü şeyler yazmazsınız. Niye Lucy gitti? Bizim hayatımızda şey oldu. İşte böyle kötü şeyler yazmayın lütfen. Ben ablamı evden kovmadım yani. Kendi gitmek istedi. Dedim ki evden gider misin? Sonra dedim ki bu oda da senin olabilir. Biz ailecek dört kişi, beş kişi, on kişi bu odaya sığarız yani. Gitmeseydi de olurdu. Neyse ben devam edeyim. Gelsin ve siz de görün. Arkadaşlar sizin yanınızda arıyorum. Maalesef öyle olmadı. Ulaşamadım ben ona. Ula Bir daha aradığımda ulaşamazsam ayrılırım. Bu kadar basit. Neyse tamam. Arıyorum. Alo bebeğim, ne yapıyorsun?
Aşkım evden çıktım, yanına geliyorum, beni çağırmışsın. Mesajı gördüm.
Sesin niye bu kadar bulanık geliyor?
Telefonla konuştuğumuz için.
Neyse tamam. <laughs>
Bir de dışarıdayım ya, internetim çok çekmiyor o yüzden.
Neyse sen gel, komun zaten biliyorsun ama hiç gelmedi. Almanya'dasın değil mi?
Aşkım tabii ki yok, Türkiye'deyim yani sen de.
Neyse ben sana konumu gönderdim. Tamam. Arkadaşlar bekleyelim ve gelsin. Kapı çaldı arkadaşlar. Durun ben bakayım bir. Ay hoş geldin. Aşkım.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ama bunu bana yapma ya. Yapma. Hemen üstündekini çıkarıyorsun ya.
Tamam, senin dolabında bana giyinebileceğim bir şey var.
Şu var. Ben mutfaktayım. Seninle bir şey konuşmalıyım.
Söyle. Doğru mu yoksa?
Getir otur. Getir otur işte.
Bir saniye, bu gerçek mi?
Biz
Yoksa bu gerçek mi?
aşkım kız bir çocuğumuz olacak.
Ne? Ne? Sadece bir tane mi?
Aslında bir tane oluyordu. Sonra bir anda hiç anlamadım. Doktor dedi ilk defa böyle bir hasta geldi dedi. Ne oldu söyleyeyim, ben hamile kaldım. Dört ay sonra bir daha.
Benden mi?
Yok ya, babandan.
Düzgün konuş.
<laughs> Arkadaşlar komikliğini görüyorsunuz.
Çok komikimdir.
Aşkım ben anlamadım. Kız. Çok mutluyum.
İnşallah diğeri de erkek olur.
Sağlıklı olsun da ne olacak? Şey olmasın.
İnşallah. O da kız olsun ya. İkisi kız kız anlaşırlar.
Aynen, erkek kız hiç anlaşamazlar.
Aslında ilkincisi erkek olsa çok iyi olurdu. Abisi olur.
Yok ya, ben erkekle uğraşamam. Zaten daha üniversiteyi yeni bitirmişim.
Şimdi bizim yeni ev almamız lazım. Bu da ama bunun aynısı olacak, tamam mı? Sadece bazı odaları farklı olacak. Mesela mutfak çok güzel. Mutfak kalsın, banyo kalsın. Sadece şu iki odayı değiştirelim. Bir tanesi çocukların odası yapalım.
Üç odayı. Burayı çocukların odası yapacağım. Hani iki iki çocuk olacaklar ya, büyük oda olmalı. Hem oyuncakları, eşyaları falan.
Ben çocuklara o oda yeter ki ya.
E, yetmez.
Zaten şu an bir...
Üst komşu sesleniyor bana galiba.
Senin ismin Büşra değil ki.
Hayır, o bana anlam koydu. Büşra. Arkadaşlar bence biz yapıp gelelim. Sen de onu bana ver artık. Arkadaşlar biz taşındık. Şimdi evi size göstereceğiz. <clears throat>
Ama size elveda etmek zorundayız arkadaşlar. Çünkü artık bundan sonra altı sene boyunca video çekmeyeceğiz arkadaşlar.
Evet maalesef.
Çocuklar büyüyecekler, çocuk olacaklar. Çünkü onların bakımı falan var. O yüzden ondan sonra çocuklar büyüdükten altı yaşından sonra size video çekmeye devam edeceğiz.
O zaman biz evi tanıtalım.
Biz evlen, evlendik bu arada. Ama videoları falan çekemedik çünkü yasak.
Evet, onu çekemedik. Fotoğraf var. Tamam, başlayalım. Girişi böyle çok güzel bir kap şey cam bizi karşılıyor. Yatak var, pofur pofur.
Cam kapı arkadaşlar. Bizim yatağımız var şöyle.
Aynen. Pofur pofur.
Üstünde zıplayalım.
Huu!
Ben de geleyim.
Dur dur.
Zıplarsam acaba şey olur mu? Kırılır mı?
Kırılabilir. Neyse tamam.
Ay sağlammış.
İn in, tamam tamam, yeter yeter. beş bin dolar verdik buna.
Şurada, şurada şeyler var.
Giysi için. Nasıl havada uçuyorsun be?
Bilmem. Ay,
<laughs> Burada
bakın arkadaşlar biz çocuklarımızı çok iyi tanıyoruz. Bir bakın yani biri bana benzeyecek.
biri de o nasıl olacak? Pembişli bana benzeyecek.
Evet.
Böyle. Kesin birisi analı, birisi babalı.
Hadi devam edelim. Arkadaşlar çok fazla bir yer değiştirmedik.
O zaman altı sene sonra görüşürüz.
Banyo. Bakın altı sene içinde lütfen bana güzel aboneler getirin. Ve görüşürüz. Kalp yapalım. Kalp kalp kalp. Biz eskiden ablamla hep yapıyorduk.
Kalp kalp kalp. Hoppa.